Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Ankaragücü kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Karagümrük maçında kalmıştık. Karagümrük maçı bizim için gerçekten çok önemli. Bunun sebebini hemen sizlere hızlıca göstermek isterim. Şöyle takvime tıklayalım. İçeride Karagümrük'le oynadıktan sonra Gaziantep deplasmanına gidiyoruz. Ardından Trabzonspor'la oynuyoruz. Ardından Başakşehir, ardından Galatasaray ve ardından Fenerbahçe deplasmanı. Böyle zorlu maçlar üst üste oynayacağız. O yüzden şimdi oynayacağımız Karagümrük maçında puana kaybına tahammülümüz yok. Basın toplantısıyla mücadeleye geçelim dostlar. Mücadele akşam 7'de oynanacak. Hakem her zamanki olduğu gibi bizim maçlarımıza sürekli atanan Feridun Doğançay. Efsanevi zorlukta oynanacak mücadele. Kadromuz güzel, moraller güzel. O halde mücadeleye başlayalım ve kazanalım dostlar.
Welcome on what is
Herkese iyi akşamlar. Ankara'dan muhteşem bir futbol akşamından herkese merhabalar. Karagümrük'ü ağırlıyoruz.
on the menu today.
Çok zorlu bir fikstüre gireceğiz bu maçtan sonra.
Yeah, Derek, cracking atmosphere as usual here.
O yüzden bu maçta alınacak her puan çok önemli.
That will lead start. Fast play to begin with before it all.
Evet, yerleşim olarak fena başlamadık. Yine ayağa güzel paslarla sahada güzel yerleşim planıyla gidiyoruz.
The fact of the matter is the home side.
Nagai çok güzel kaçtı, kendini gösterdi. Kaleciyle karşı karşıya. Açısı biraz kapandı orada. Biraz sağa doğru koşu yaptı. Kaleye doğru koşu yapsa çok daha net bir fırsat olacaktı. İlk tehlikeli bizden geldi mücadelede. Şimdi geriye döndü. Paz'dan.
Kurusic
Yusuf Demir.
running with the ball confidently.
Şöyle aradan yine çok ince pas. Nagai çekti, vurdu ve topu ağlara attı. Çok klas bir oyuncu, çok klas bir gol. Her takıma böyle bir forvet lazım dostlar. Eğer kariyer oynuyorsanız, beni de izliyorsanız şiddetle tavsiye ederim.
Well, we see it again, Derek. All where you can score places outside of the foot. On this occasion, he uses his instep. It's a really, really good finish.
Maliyet performans olarak gerçekten sizi fazlasıyla kurtaracaktır, işinizi görecektir. Süper Lig'deki 16. golünü attı.
So the match has restarted, 1-0 here.
Çok daha derli toplu başladık bu mücadeleye. Oyuncularımla yaptığım toplantıda mümkünse gol yememeye veya çok az sayıda gol yiyerek maçı tamamlamaya
Pass from Lucchetti. Badu. It might be.
odaklanmıştık ama
What a contest!
yine kalemizde golü görüyoruz. Mevlüt beraberliği getiren golü attı.
Well, here we'll see it again. Some lovely quality passing, fluid as you like, and he chooses to use power in the finish.
Ya adam şöyle şöyle yaptı diye önü nasıl bomboş kalır? Bir anda kaleciyle karşı karşıya kalıyor.
Even Steven, one apiece in this match.
İlk 15 dakika yine karşılıklı birer gol. Mücadele yine gollü geçecek gibi.
Thiago Pinto. K. Nagai. Well, let's see what they have in store for them on the break.
Şimdi Halil'in önüne çok güzel bir pas. Nagai içeri kat etti. Orta geldi, arkaya gelir mi? Ya.
But effective clearance. Didier. Badu Ndiaye.
Şimdi onlar geliyorlar.
Danger here.
Orada topa mükemmel bir müdahale Kitsu'dan. Rakip takım faul bekliyor. Şimdi Yusuf Demir.
Not a particularly strong chance.
Gerçekten harika bir driplinge sahip bir futbolcu. Yusuf Demir pası biraz kötü.
But easy work.
Oraya kadar harika götürdü ama orada son dokunuşu da güzel yapabilse öne geçmemiz içten bile değildi. Evet, topu tekrar aldık.
Arda Turan.
Şimdi Nagai aradan kaçtı. Lobjanidze oraya vermedi. Arda Turan müthiş gördü. Lobjanidze karşı karşıya plaseyi vurdu ve 2-1 öndeyiz.
It has been.
Harikasınız çocuklar. Bugün ne istediğini ve ne yaptığını çok iyi bilen bir takım var.
Well, here's the replay. It's a very neat piece of deception to get past the defender, and he takes full advantage of the time he's given. It's an accomplished finish too.
Well, as they kick off again, 2-1 the current state of affairs. Lobjanidze.
Şimdi Lobjanidze şöyle bir baktı.
Göbeğe döndü. Nagai, arka tarafta büyük bir boşluk var. Geçmedi topumuz.
Dispossess his opponent.
Arkadan Halil müthiş bir desteğe geldi ama topu ona aktarabilsek. Mücadele 3-1 olacak ve çok daha rahat geçecekti bu dakikadan sonra.
Looks on.
Aman.
All hands
Tehlikeli geldiler. Pas verecek.
Can he find the net?
Harikasın Buffon. Tebrikler Buffon. Çok az adamla yakalandık. Bakın. Orada çok klas hareketler. Görmeden pas atmalar. Bacak arasından topu geçirmeler. Fake'ler. Ama kalemizde Buffon var.
Corner kick played in.
Şimdi
The keeper exuding confidence.
Buffon arkadaşlarına sakin olun diyor. Biglia yine önü bir anda bomboş kaldı. Hiç sevmediğimiz dakikalar bunlar. Artı 1 verdi. Artı 3'te gol yiyoruz hep. Hayır. Alalım dostlar. Yemeyelim.
Can he finish?
Yemedik. İlk defa yemedik dostlarım. 45 artı 1. Yalnız çok tehlikeli bir pozisyon kaçmış. Bakın son anda Buffon. Yine mükemmel bir müdahale. Şu dakikaya kadar. Bu arada artı 3 sendromumuz hala geçmiş değil. Uzaklaştırmak lazım.
It's opening up for
Uzaklaştırmak lazım.
keeping the opposition out is what he does.
Absolutely, that as well. There's no
Ucuz atlattık.
And there it is, the half-time
Ve ilk yarı 2-1 üstünlüğümüzle sona eriyor.
here of the two league.
Yalnız 2-1 çok tehlikeli, çok riskli bir skor.
Jure Balkovec. Beautifully weighted ball.
Şimdi geri dönelim. Aman oradan açtılar.
The tackle
Biraz topla karışık faul yapmak zorunda kaldık. Kulusic.
under the circumstances.
Orada sarı kartını gösteriyor hakem Kulusic'e.
Only
Pozisyona bir daha bakalım.
Maybe an orange.
Topa da bir müdahalemiz var ama orada rakibi de bozmuşuz. Şimdi çok kritik, çok tehlikeli bir yerden serbest vuruş kullanacaklar. Çizgiden son anda Paz'dan. Harikasın Paz'dan. Top kaleci Buffon'u da geçmişti.
Idris Voca.
Offside yapma pahasına oraya geçti. Şimdi çok güzel bir kontra fırsatı. Az adamla yakaladık. Aradan istedi.
It's an important intervention.
Olmadı.
Dakikalarımız 66. Oyuncu değişikliği yapacağız oyun durduktan sonra. Yine sert bir müdahale yaptık orada. Aradan kaçırmalarını engellemek için sürekli faul yapmak zorunda kalıyoruz. Bir sarı kart da İdris Voka'ya.
More than anything there, just miss.
Son 15 dakikaya giriyoruz. Şimdi o ataklarını engellemek lazım. Çok fazla sarı kartlı oyuncumuz oldu.
It's a matter of what occurs in the final 15 minutes.
Kırmızı kart yiyip son dakikalarda aman çok ilginç kaçtı. Harikasın Buffon. Gerçekten bugün Buffon formunda, gününde.
Got all his angles completely right.
Yani şu dakikada nasıl böyle bir pozisyon verebiliriz?
And with play stopped, they
Aldığımız önlemler tam olarak karşılamadı. Şimdi bu topu uzaklaştıralım. Bir oyuncumuz yerde ve top da ağlarımızda.
real excitement here, the equaliser.
Oyuncumuz hala yerde. Hakem bakın hala kalkmış değil. Faul yok dedi hoca.
Here's the replay, and there'll be a few accusing glances after that clearance. Giving away the ball there is criminal. And at this level, quite honestly, you get punished.
Buffon daha ne yapsın? Yapacağının fazlasını yaptı zaten. Badu Ndiaye son 10 dakika kala takımının beraberlik golünü getirdi ve bu arada Hasan Diyoze, daha az önce oyuna aldığımız Hasan Diyoze ambulanslık oldu, hastanelik oldu ve hakem faul yok dedi, golü verdi. Yine tebriklerimi buradan Feridun Hoca'ya yolluyorum. Tebrikler Feridun Düzağaç. 10 dakika önce aldığımız oyuncuyu tekrar geri çıkarmak zorunda kalıyoruz. Üstüne yediğimiz gol de Feridun Hoca'ya buradan kârdır sanırım. Sadık onu ne zaman alsak gol katkısı yaptı. Son oyuncu değişikliğimizi de öyle kullanıyoruz. Şöyle kanatları da artık ileri koyacağım. Kaybedecek yine 2 puanımız var ama çok zorlu maçlar öncesi bu maçtan alınacak 3 puan çok önemliydi. Zorunlu bir oyuncu değişikliği.
Been quite the roller coaster ride.
Mücadele başladı. Son 10 dakika artık.
Across the touchline, so a throw in here.
Çok basit bir top kaybı daha. Ya elimizin altındaki bir maçı.
It's with Mevlüt Erdinç.
Aman aradan kaçtı. Buffon yeme. Yani elimizin altındaki maçı kaybediyoruz. Çok yazık.
They're in front.
Gerçekten çok yazık.
Looks like the game is over, but no, there's another chance. And there it is, back of the net. It looks like the winner.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Gerçekten 80 dakika ettiğimiz mücadeleye
Kitsiou, trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities left in this game.
orada yine faul bekliyoruz ama hakem Feridun Düzağaç'sa
Yuri Balkovec.
işimiz ekstradan çok daha zor.
Like this, they're keeping the opposition at bay.
Şimdi dördüncü gol için geliyorlar. Dakikalar hızla geçiyor. O topları almak lazım.
Biglia.
Yani önüne çıksın artık birisi. Yani inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.
Just can't keep them quiet.
Önünü boşaltıyorlar. Kaleciyle karşı karşıya kalsın, gol atsın diye.
And here it is again. It's a great
Bakın önünde şu an yapışık kenara çekiliyor. Kaleciyle karşı karşıya kalsın diye.
finish. Not much chance for the keeper when it's hit that hard.
Harika bir yapay zeka.
So the current scoreline, 4-2.
Hiç hesapta olmayan bir 3 puan kaybediyoruz.
Kitsiou. Idris Voca.
Çok zorlu maçlardan bunun yerine telafi edeceğiz, etmeye çalışacağız. Çok kötü bir pas. Takım iyice oyundan düştü.
And 3 minutes will be added on for stoppages. Sadiq moving the ball forward with purpose. Now the task is to remain focused.
Golü atıyoruz ama
They've cut into the lead. It's not settled yet.
zaman yok.
Well, how about this? 4-3.
Offside beklentimiz var. Ne yazık ki.
Fabio Borini.
Ne yazık ki.
And Biglia.
Borini now.
Feridun Hoca 4. 5. gol için mi bekliyorsun yani?
Fans were hoping for, Lee.
Well, it was
Kaybediyoruz.
Running with the ball confidently.
Gaziantep 5-3-2 formatında oynayacak. Gündüz maçı 1.30'da oynanacak mücadele. Hakem Gökberk Topaloğlu efsanevi modda. Bizim için yine çok kritik bir maç. Özellikle Karagümrük maçında beklemediğimiz puanlar kaybettiğimiz için bu maçta telafi etmek için uğraşacağız. Umarım telafi eder, puanlarımızı geri alırız.
About to go
Antep'ten herkese merhabalar.
playing conditions.
Saatlerimiz öğlen 13.30'u gösteriyor.
Turkish
Müthiş bir atmosfer.
on the menu.
Zemin güzel.
What a match this promises to be.
Hava şartları güzel.
Yeah, thanks, Derek. All that work in the week,
Mücadele Özgür Hoca'nın düdüğüyle başlıyor.
Put your game face on, get down to it. I'm really looking forward to this one.
Jean-Armel Kana-Biyik. Now Mohamed Demir.
Çok seri güzel paslaşmalarla başladılar. Şimdi Muhammed Demir.
Beautifully timed.
Fake'ini yemedik. Şimdi de Yusuf Demir. Bu topları sever. Şöyle aradan çok güzel gördü. Lobjanidze arkadan gelen Nagai gördü. Kontrol ve gol. Yine maça golle başlıyoruz. Çok güzel geliştirdik atağı. Yusuf Demir önce sürdü. Sonra Lobjanidze'nin önüne harika bir pas attı. O da kaçan Nagai'nin önüne aldı at pasını.
Well, here's the replay, and it's a lovely quick sets up the chance.
Bakın böyle bıraktı. Nagai önce kontrol, sonra güzel bir plase.
Himself past the lonely keeper, who will be asking questions about where that ball went to.
En iyi yaptığı işlerden biri zaten. Gol makinası Nagai gollerine devam ediyor.
The opening goal of the game then.
Pinto çok tecrübeli bir oyuncu. Aman boşa kaydık. Aradan pas atacaklar.
Mohamed Demir.
Dikkat edelim.
And it goes! The leveler! Thrilling stuff here.
Well, I just love to look at perfect technique.
Yani bir oyuncuları var sadece orada.
It's not getting better than it. It's just a dream strike. Brilliant, brilliant effort.
Well, the earlier goal cancelled out. One apiece.
Antep'i bunaltıyoruz, çıkartmıyoruz orada.
It's opening up for them.
Şimdi Lobjanidze aradan ince gördü. Bir pas daha gelirse Halil'in şutu, mükemmel bir gol. Tavana astı, tavana. Enfes bir gol.
Well, let's take a look at this replay.
Bakın.
The difference between a good player and some of the best players is they don't need to take a touch.
Gets his shot away, first time, nothing else matters but concentrating on that ball.
Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
So there we have it, 2-1.
2-1 öndeyiz.
Ball giving possession back to the opposition.
Şimdi Yusuf Demir. Aradan çok güzel kaçtı ama kendi koridorunu yarattı. Bomboş kale. Nagai'ye verdi alsın diye ve 3-1 oldu. Tebrikler Yusuf Demir.
The keeper really not part of the...
Gol atan Nagai ama Yusuf Demir mükemmel şeyler yaptı orada.
Well, here it is. How do you like them? In an open goal, please. No goalkeeper, no defenders. Where were they all?
Harikasınız çocuklar.
So there it is, 3-1 the current scoreline here.
3-1 oldu. İlk yarıyı gol yemeden bu şekilde tamamlamak istiyoruz.
Demir.
Alalım o topu.
Away patiently.
Hakem avantaja bıraktı. Tehlikeli geliyorlar. Aman aman çocuklar, kapatalım. Penaltı olmasın. Çok güzel müdahale Arda Turan. Tebrikler Arda Turan. Önüne de mükemmel bir pas attı. Alır mıyız?
Good idea, that particular move, but not to be. Tremendous.
Offside olması lazım.
The attempt.
İnanılmaz bir pozisyon.
Just over.
Well, I
Hakem offside yok, devam dedi.
bit unlucky, to be honest with you, Derek.
Bakın. Bir an acaba mı dedim ama
Turan.
ikinci yarının başından
Might be on for them.
kaldığı yerden devam ediyor. Topa çok güzel bir müdahale ve topu alıyoruz, evet.
Effective challenge.
Şimdi orada sakin olmak lazım.
Thiago Pinto.
Kontraya güzel çıktık. Aradan çok güzel pas. Kaleciyle karşı karşıya kalır. Çeker sağına. Nagai son anda. Kornere çıkmadı mı orada?
Problem solved for now.
Alırız o topu.
Derek, I still can't believe that.
Şimdi Nagai.
What a save.
Pası güzel, arkadan çok güzel kaçtı. Karşı karşıya. Kale boş. Dokun. Olmadı.
And the goalkeeper covered a lot of
Ah, şunlardan biri gol olsa. Çok daha rahatlayacağız. Oyuncu değişikliği yapıyorlar. Bu dakikalarda heyecan arttı.
the change now.
Tempo arttı.
Botsa.
Aradan yine güzel pas. Yusuf Demir bu kez kendi denedi, olmadı.
Big thank you to the goalkeeper. That was inspirational.
Well, that's as good as a goal The other end, brilliant save from the keeper. Well, just look at the stats. There it is in front of your eyes.
Topla oynadığımızda gerçekten kalelerinde çok ciddi tehlikeler yapıyoruz.
Goal after goal. A brilliant performance.
Çok tehlikeli bir yerde kaptırdık. Geri dönmemiz lazım.
Mohamed Demir.
Az adamla yakalandık. Gerekirse faul yapalım orada.
Do they mean business on this occasion? And in with a real chance. Oh, that was a 1 versus 1 situation.
Çok kritik müdahale.
Well, high fives all round for the goalkeeper.
Bakın az daha penaltı oluyordu. O yüzden arkada çok büyük boşluk veriyorlar aslında. Nagai hızını konuşturur. Arkada bomboş adam var. Dokunur. Olmuyor. Nasıl olmuyor? İnanılır gibi değil. Elle müdahale dedi. Neler kaçırdık neler. Bizde.
Confident in possession.
Kitsuyu. Şimdi Yusuf Demir. Çok tehlikeli, kötü bir pas attı. Aman, aman direkten dışarı.
And foiled only by the post lead.
Well, how close can he?
Orta sahamız çok düştü. Oyuncu değişikliği yapacağım. Arda Turan yerine Kerem Aktürkoğlu'nu alıyoruz.
And they're making a change.
25 dakika gibi uzun bir süre var. Yiyeceğimiz bir gol çok şey demek ama atacağımız bir gol belki de fişi çekmek demek. Nagai! Nagai! Hep pas verdiğinde kaçırmıştık. Bu sefer kendi başına gitti. Kendi işini kendi yaptı. Gaziantep'in fişini böyle çekiyoruz.
Perfectly timed. It causes havoc, and because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
4-1.
Not too much defending going. Able to skip past his man.
Önü boş.
It's there for him.
Çok güzel bir müdahale. Şimdi çok güzel bir kontra fırsatı. Kendi geçti. Yukarıdan desteği gördü. Karşı karşıya Saba Lobjanidze 5 mi geliyor? 5 geliyor.
In front now.
Ankaragücü Avrupa aşkına harika bir maç çıkarıyor.
Here's the replay. Super best. And sometimes with all the time in the world, you can fluff your lines, but he composes himself and slips it past the keeper beautifully.
Well, if there were any lingering doubts.
Sert bir faul orada. Hiç gerek yok bu dakikalarda gereksiz kartlar görmeye. Çok güzel bir müdahale.
And it might be
Aradan
a goal, but will it be purely a consolation at this Stage of the proceedings, they haven't been at their best.
Emin Bayram sarı kart görmüş orada.
Stelios
Bir kart bir gol.
Well, by playing keep ball like this, keeping the opposition at bay.
Şimdi Sadık. Kerem Aktürkoğlu üstüne üstüne gitti. Pası güzel.
Chance here.
Mükemmel bir cevap geliyor. Saba Lobjanidze. Son haftalarda çıkışını sürdürüyor o da.
Well, as we can see, if a striker is
Kerem Aktürkoğlu da gerçekten çok güzel bir pas.
just they know chances will come in that position, and he wasn't disappointed.
The ball rolling again in what has been an utterly one-sided match. Inside the final 2 minutes of this contest.
Maçın başlarında zorlandık ama maçı sonradan koparmayı bildik ve maçın son dakikalarını rahat geçiriyoruz.
Alexandru Maxim. 2 minutes of stoppage time coming up.
3 gün sonra
Alin Toshka.
Trabzon maçımız var.
Mohamed Demir. Toshka.
Ardından Başakşehir, ardından Galatasaray, ardından Fenerbahçe maçımız var.
Here with the
Well, it must be a dream for
Nagai
a great performance style.
o kadar çok top biriktirdi ki hat-trick'ten dolayı Trabzonspor maçına umutlu gidiyoruz dostlarım. Trabzonspor maçında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.